Bugün hep beraber Laz böreği yapacağız. İlk önce malzemeleri veriyorum. 1 kilo baklavalık yufka, 500 gram tereyağı, muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı nişasta, 2 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı. Şimdi Laz böreğinin yapımına geçelim. İlk önce muhallebisini yapacağız. Muhallebi için önce sütü bir tencereye boşaltıyoruz. Şekerimizi koyuyoruz. Sırasıyla un, nişasta ve bir adet yumurta sarımızı ilave ediyoruz. 2 pakette vanilya. Muhallebi malzemesinin hepsini bir tencereye koyup bir çırpma teliyle karıştırıyor ve homojen bir hale getiriyoruz. Laz böreğinin içine koyacağımız muhallebimiz kaynadı ve koyulaşmaya başladı. Artık pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve bir yarım saat 45 dakika kadar muhallebimizin soğumasını bekliyoruz. Şimdi Laz böreğinin yapımına başlıyoruz. Öncelikle tereyağımızı erittik. Ben üstünü streç filmle kapatıp mikrodalgada 2 dakika veriyorum. Öyle eritiyorum. Siz isterseniz mikrodalga fırınınız yoksa benmari usulüyle sıcak suya batırıp öyle de eritebilirsiniz. Size kalmış. Bu erimiş tereyağımızla tepsimizin içini yağlıyoruz. Hazır aldığımız baklavalık yufkalarımızı eğer tepsimize boyutları uygun değilse kenarından fazlasını alın, tepsiye uygun hale getirin. Yarısını ayırın, yarısını altına, yarısını da üstüne kullanacağız. Onun için teker teker yufkaları tepsimize sermeye başlıyoruz. Ve aralarını fırça yardımıyla tereyağı sürerek yağlıyoruz. Bu şekilde Teker teker yufkaları tepsimize sereceğiz ve aralarına yağ sürmeye devam edeceğiz. Evet. Yufkalarımızın yarısını tepsiye yerleştirmiş ve yağlamış bulunuyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz muhallebimizi buraya yayacağız. Tencereden yayıyoruz. Muhallebimizi tepsimize güzelce yaydık. Şimdi kalan yufkaları üzerine koymaya devam ediyoruz. Bu şekilde. Yine bir adet yufka, sonra yağ, üstüne bir yufka. Daha önce altına yapmış olduğumuz gibi üstte de aynı muameleyi yapıyoruz. Kalan yufkalarımızı da üstüne ilave ettikten sonra Laz böreğimizi keseceğiz. Gördüğünüz gibi en son yufkamı da ilave ettim. Üstüne yağı sürüyorum. Böreğim kesilmeye hazır. Böreğimizi kesmeden önce bir spatula yardımıyla kenarlarını şöyle içeri iterek çeviriyoruz. Ki piştiği zaman düzgün ve güzel gözüksün. Bu işlemi yaptıktan sonra kesme işlemine geçiyoruz. Keserken tepsimizin tam ortasından hiza alarak ilk önce ikiye ayırıyoruz. Sonra kestiğimiz parçaları tekrar ikiye ayırıyoruz. Kesme işlemini pişirmeden yapmak çok önemli. Çünkü böreğimiz piştikten sonra kesmek mümkün değildir. Çıtır çıtır olur. Gördüğünüz gibi boyuna 4 eşit parçaya böldük. Şimdi aynı işlemi enden yapacağız. Göz kararı tam ortasından tekrar kesiyoruz. Kalan parçaları da tam ortasından tekrar bir daha bölüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kesme işlemimiz bitti. Şimdi böreğimizi önceden ısıttığımız fırınımızın alt rafına koyuyoruz. Burada 30 dakika pişiriyoruz. Ondan sonra daha yukarıya çıkaracağız. Laz böreğimiz 180 derecelik fırında 45 dakikada pişti. Birazdan fırından çıkartıyoruz. Böreğimiz pişti. Fırından çıkarttık. Şimdi soğuması için yarım saat bekleyeceğiz. Sonra üzerine pudra şekeri serpip servise hazır hale getireceğiz. Soğuduktan sonra üzerine bir tel süzgeç yardımıyla pudra şekeri serpeceğiz.
Bu şekilde pudra şekerini süzgecin içine koyuyoruz ve tatlımızın üzerine serpiyoruz. Laz böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun.